Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde eski ve yıpranmış bir oyuncak ayı unutulmuş bir çöp kutusunun derinliklerinde yatarmış. Zamanında bir çocuğun en değerli dostu olan bu ayı şimdi yalnız ve terk edilmiş bir halde karanlıkta sessizce beklemekteymiş. Kaybolmuş ama yüreğinde sevgi dolu anılar hala capcanlıymış. Bir gece ayının üzerini örten çöp yığınının üstünden bir ışık sızmış. Bu ışık geceyi aydınlatan parlak yıldızlardan biriymiş. Ayı bu ışıkla yeniden umuda kapılmış. Çöp kutusunun kapağı aralanmışken ayı içinden gelen bir güçle buradan kurtulması gerektiğini anlamış. Ama çevresini saran çöplerden kurtulmak hiç de kolay değilmiş. Bir gazete parçası adeta bir ip gibi ona yardım eli uzatmış. Ayı tüm gücünü toplayarak bu gazeteyi kendine çekmiş ve yavaş yavaş yükselmeye başlamış. Tam o sırada gökyüzünden ağır damlalar düşmeye başlamış. Yağmur hızla şiddetlenmiş ve çöp kutusu su dolmaya başlamış. Ayı suyun içinde hayatta kalmak için çırpınmış durmuş. Suyun kaldırma kuvvetiyle biraz daha yukarıya çıkabilmiş ama her an yeniden batma tehlikesiyle karşı karşıyaymış. Yılmamış, dirayetini kaybetmemiş. Nihayet çöplerin arasından sıyrılıp kutunun kenarına tutunarak kendini dışarı atmayı başarmış. Ancak dış dünya da tehlikelerle doluymuş. Ayı sokaklarda dolaşırken aç bir sokak kedisi onun kokusunu almış. Kedi onu avlamak istercesine ayıya doğru hızla yaklaşmış. Ayı çaresizce kaçıp yol kenarındaki çalılıkların arasına saklanmış. Kedi çalılığın etrafında dolanıp durmuş ama ayıyı bulamamış. Sabırla bekleyen ayı tehlikenin geçtiğini hissettiğinde çalılıktan çıkmış ve yoluna devam etmiş. Günlerce sokaklarda dolaşmış ayı. Kirlenmiş, eskisinden daha yıpranmış ama hala içindeki umudu kaybetmemiş. Bir gün parkta oynayan bir çocuk bu yalnız ayıyı fark etmiş. Küçük çocuk ayıyı kucaklayıp annesine götürmüş. Annesi ayıyı özenle temizlemiş, dikişlerini onarmış. Ayı yeniden hayata dönmüş, yeni sahibinin ellerinde, sevgi dolu anılarıyla birlikte ve böylece oyuncak ayı unutulmuş olduğu çöp kutusundan kurtulup yeni bir yaşamın kapılarını aralamış. Sevginin ve umudun gücü onu tekrar hayata bağlamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de sevgiyle dolu kalbi olan oyuncak ayıya.